Ee, Diş Hekimliği Fakültesi beş senelik bir bölüm. Ee, tıp derslerinin yanında aynı zamanda kendi ana derslerimizi de alıyoruz. Diş hekimliği bölümünün derslerini. Ee, Lokman Hekim Üniversitesi'ni seçmemin sebeplerinden biri aslında Ankara'da böyle kaliteli bir vakıf üniversitesinin olması beni çok etkilemişti. Çünkü Lokman Hekim Hastanelerinin çok köklü bir geçmişe sahip olması gerçekten bir vakıf üniversitesinde aradığım şeylerden biriydi aslında benim. Burayı seçmemde, tercih etmemde. Onun haricinde Lokman Hekim'i seçmem hem merkezi bir konumda olması hem de hocalarımızın gerçekten çok başarılı bir kariyere sahip olması beni çok etkiledi ve bu yüzden seçtim. Onun haricinde hocalarımız TUSDATA ve DUSDATA'nın hocaları. Gerçekten çok kaliteli ve başarılı hocalardır. Hmm. Ben diş hekimliği bölümünü aslında e, hayalim olduğu için seçmiştim. Yani çocukluktan beri istediğim bir şeydi. E, aynı zamanda fakültemiz çok merkezi demiştim. Yan tarafında hemen diş hastanesi var. Yeni. Bu sene açılıyor yan tarafa ve diş hekimliği bölümü aslında iki bina olmuş olacak. Sorularınızı alabilirim arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz bana. Ee, stajlarımız normalde diğer devlet ve özel üniversitelerde dört ve beşinci sınıfta başlar. Ama bizim üçüncü sınıfta, üçüncü sınıfın ikinci döneminden itibaren başlıyor. Bu şekilde stajlarımız. Ee, fantomlarda gördüğümüz dersleri aslında staj öncesi diyebiliriz. Fantom e, kliniğinde aldığımız dersleri staj öncesi diyebiliriz. Ee, onun dışında birinci sınıfta preklinik labı başlar. Preklinikte o sizin internette arattığınız diş yapımı, aslında diş morfolojisini öğrenmek için yaptığımız bir şey bu. Pandemi sürecinde eğitim şu şekilde oldu. Birinci dönemin ikinci yarısında pandemi süreci vardı zaten. Pratik derslerimizi online yapmadık. Hocalarımız bunu bilerek istedi. Çünkü diş hekimliğinde online çok zor pratik ve diş hekimliğinde pratik aslında çok önemli. Teorik derslerimizi online yaptık. Ama pratikleri ikinci dönemin, ikinci sınıfın birinci dönemine aktardık. Yani okulumuz bunu es geçmedi. Okulumuzun sıralaması ücretli en son altmış beş binle kapattı okulumuz. Onun dışında burslu yirmi birden başlayıp yirmi üçle kapattı. Okulumuzun fiyatı K D V dahil altmış üç bin T L, yüzde yirmi beş burslu ücreti. Bu sene ücretli almıyoruz okula. Yükseköğretim kurumlarının bir kararı bu. Bizim okulumuzla alakalı değil.
E, sınıfta sekiz kişi burslu, kırk iki kişi yüzde yirmi beş burslu olacak şekilde. Aynı zamanda yükseköğretim sınavıyla yani yanında yabancı öğrenciler de var. on beş on altı kişi. Yani totalde sınıfımız altmış beş altmış dört kişi. Bu sene sınıfta e, kalan olmadı. Gerçekten başarılıydı hocalarımız. Bize çok yardımcı oldular ders konusunda hem de pratiklerimiz konusunda. Gerçekten çok muazzamlardı diyebilirim. Özellikle dekanımız. Ee, sınav sistemi şu şekilde, komite sistemi şeklinde, vize sistemi şeklinde değil. Beş komite bir finalden oluşuyor sınavlarımız. Protez e, dersimizin ki ise şu şekilde vize final şeklinde. E, hazırlık yok. Bizim fakültemizde hazırlık yok Lokman Hekim Üniversitesi'nde. Ama e, İngilizce derslerimiz tabii ki oluyor. Haftalık ders programına e, dört veya altı saat arasında İngilizce katıyorlar. Biliyorsunuz ki B bir seviyesinde İngilizce olmanız gerek D U S sınavına girerken. Bunu düşünüyor bizim okulumuz. Ekstra bir hazırlık yerine e, bu şekilde ders programlarına ekleyerek yapılıyor. İngilizce düzeyi de belirli kurlara ayrılıyoruz okulun başında. Sonra B bir düzeyine çıkan, çıkana kadar İngilizce dersleri almaya devam ediyoruz. E, diş hekimliği çok masraflı diyorlar fakat e, o şekilde değil. Gerçekten çok cüzi bir rakam. Çünkü hem devlet üniversitesinde hem de özel üniversitelerde okuyan, diş hekimliği okuyan arkadaşlarımız var. Tabii ki bunu göz önüne almamız gerek bunu düşünürken. Hmm, onun dışında ekstra kitaplar da alıyoruz tabii ki. Anatomi kitapları, sabottalarımız o şekilde. Onları kendimiz almak zorundayız çünkü zaten bu ömürlük bir kitap. Bunu aslında çok masraf olarak düşünmemek gerek. Ee, kadavra tabii ki de var. Çünkü sen diş hekimliği okuyorsun. Diş hekimliği de zorunlu tıp dersleri almakta. O yüzden baş, boyun değil sadece. Tüm vücut anatomisini sen de görüyorsun. Aynı tıp fakültesindeki arkadaşlarım gibi. Ee, onun dışında kadavra görüyoruz. Sadece baş boyun bölgesi değil dediğim gibi. Tüm vücudun kadavrasını siz de görüyorsunuz diş hekimliği okurken. Çünkü siz de bir hekimsiniz aslında. Bunu göz önüne almamız gerek. Ee, hekimlik sürecinde diş hekimliği de ilk ve acil yardım dersleri almakta bunun dışında. Ee, kütüphanemiz sınav haftaları yirmi dört saat açık. Gerçekten çok e, mükemmel bir şey çünkü bunu diğer özel üniversitelerin çoğunda bulamıyoruz. yirmi dört saat açık olması kütüphanenin. Onun dışında kütüphanemiz sessiz ve ekstra e, bireysel ya da toplulukla çalışabileceğimiz odalar da var kütüphanede. Bu da çok yararlı oluyor. Zaten hemen odaların karşısında kitaplarımız olduğu için kitaplara ulaşım da çok kolay sağlanıyor aslında kütüphanede. Onun dışında fakültede zaten kütüphane fakültenin içinde olduğu için aralı ders aralarında direkt kütüphaneye gidip ders çalışabilirsiniz. O da çok yararlı oluyor.
Ee, diş hekimliğinde uzmanlık sınavına e, girmek isteyenler girebilir. Normalde diş hekimliğini bitirdikten sonra pratisyen bir diş hekimi olarak gidiyorsun. Yani normal diş çekimi yapabilirsin sen de. Ama bir dalda uzmanlaşmak istiyorsan e, D U S sınavını kazanmak zorundasın. D U S sınavına girmek zorundasın. Hmm, sınav sistemimiz komite şeklinde. E, dediğim gibi bu yıl kalan hiç olmadı. Gerçekten hocalarımız çok e, iyi anlattılar dersleri. E, gelince zaten göreceğinizi düşünüyorum sizin de. Yabancı öğrenci on beş ya da on altı tane normalde bizim sınıfta. Öğle yemekleri de şu şekilde, bunu da merak edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Öğle yemeğimiz, burada yemekhanemiz var. İsterseniz öğle yemeklerini burada yiyebilirsiniz. Ama okulumuz çok merkezi olduğu için illa e, yemekhanede yemek zorunda da değilsiniz. Bu hemen binanın altında kafe de var. Kafede de yiyebilirsiniz. Onun dışında bir sürü e, yerler var yan taraflarda. Yemek yenebilecek çok fazla yer var. Onun dışında okulumuz e, M T A durağına gerçekten çok yakın. Biz yürüyerek gidip geliyoruz. O yüzden ulaşımda sıkıntı çekeceğinizi de düşünmüyorum. Gerçekten okulun konumu mükemmel diyebilirim. Kızılay'a hemen çok yakın. El yeteneği de diş hekimliğinde el yeteneği bence çok da şart değil. E, tabii ki bir şeyleri yapabiliyor olman gerek. Ama e, el yeteneği şu şekilde geliştirilebilir zaten. Artık birçok kez pratik yaptığın için el yeteneği bir süre sonra artık istemsiz bir şekilde gelişmeye başlıyor. Ha, biri çok el yeteneğine sahiptir. İki tane de bitirirsen beş tane de bitirirsin ama aslında o senin işine yarar. O yüzden bunu da el yeteneği gerektirir şeklinde değil de çabalamak, sarf etmek gibi bakabiliriz. Tabii ki de bir şey yaparken emek harcayacağız. O yüzden bunu zor şeklinde değil de aslında mesleğimi yerine getiriyorum, mesleğim için yapıyorum şeklinde düşünürsek daha mantıklı bir düşünce olur. E, hastaları dört ve beşte görmeye başlıyoruz ama üçüncü sınıfın ikinci yarısından itibaren hocalarımız yapacak ve siz bakacak şekilde hasta görebiliyoruz. Üniversitenin sosyal etkinlikleri şu şekilde, tabii ki bunu merak edeceksiniz. Çünkü bir üniversiteye geliyorsunuz ve sosyal etkinliklere katılmak istiyorsunuz. Sadece stabil ders çalışmak istemiyorsunuz. Çok haklısınız bu konuda. Ben de bunları araştırıp gelmiştim tabii ki. Lokman Hekim'de özel bir üniversite olduğu için size bir sürü aslında olanak sağlıyor yapabileceğiniz etkinlikler konusunda. Bizim diş hekimliği topluluğumuz var. Buna katılabili- katılınabiliyor. Diş hekimliği topluluğumuzda mesela şu şekilde etkinlikler planlıyoruz. İşte yaşlılara, huzur evlerine gidip nasıl diş fırçalanabilir, diş fırçalama teknikleri, onun dışında diş fırçalarken nelere dikkat etmeliyiz gibi küçük kısa kısa bilgiler. Onun dışında ana sınıflarına gidip küçük çocuklara boyama kitaplarıyla diş e, fırçalamayı sevdirme, diş hekimliğini aslında onlara öcü gibi değil de gerçekten onlara bir hekim gibi yaklaşmak konusunda Bir gösterim, bir yardımcı olma diyebiliriz. Bunun gibi etkinlikler yapıyoruz. Onun dışında diş hekimliği topluluğu, tabii ki diş hekimliği okuyorsunuz. Diş hekimliği topluluğuna katılmak zorunda değilsiniz. Diğer topluluklarımız da var. Diğer e, topluluklara da katılabilirsiniz. Müzik topluluğumuz da çok başarılı. Ben ona katıldım mesela. Gerçekten güzel. Güzel işler çıkarıyorlar. E, tıp mı diş mi derseniz, ben dişi seçmemin sebebi benim hayalim olmasıydı. Normalde siz de tabii ki tıp dersleri alıyorsunuz. O yüzden tıp mı diş mi derken tıp derslerini alacağınızı bilmelisiniz. Diş seçmemin amacı da daha çok pratik yapmamdı. Benim hani ileride daha sosyal bir yaşamımın olmasını istememdi. O yüzden diş hekimliğini seçmiştim ben. Tıpta birazcık daha aslında teorik dersler alıyorsunuz ama diş hekimliğinde daha çok pratik dersler alınıyor diyebilirim. Lokman Hekim Üniversitesi'nden gerçekten çok memnunum. Şu anda gördüğünüz gibi konuşma yapıyorum. Gerçekten hocalarımızdan, onun dışında dekanımızdan, rektörümüzden gerçekten çok memnunum. Sizinle bir arkadaş gibi iletişime geçiyorlar. Diğer fakültelerdeki, diğer özel ya da devletlerdeki gibi dekana ulaşmak hiç de zor değil. Gerçekten odasının kapısını tıklattığınızda ulaşabilirsiniz. Hepsi çok güler yüzlü. Tüm çalışanlar o şekilde. Neden Lokman Hekim Diş Hekimliğini seçmemin neden diye sorarsanız, seçmemin sebebi de şu. Yeni bir fakülte, hocalar tabii ki de çok başarılı ve sizin üzerinizde başarılarını göstermek isteyecekler. O yüzden her zaman bir fakültenin, yeni açılan bir fakültenin öğrencisi olmak bir avantajdır. Bunu düşünerek gelmenizi istiyorum. Bu gerçekten çok önemli bir avantaj. Zaten Diş Hekimliği Hastanesi yana açıldı. Stajlarımızı da orada yapacağız ki onun dışında bir sürü Lokman Hekim Hastanesi de var Ankara'da veya diğer şehirlerimizde. O yüzden bu bir avantaj. İlk mezunlarından olmak. Sadece ilk de değil. Ondan sonraki mezunlar da önemli. Ee, sınıfta kaldığımızda bursumuz kesilmiyor. Sadece kaldığımız senenin e, ücretini ödemiş oluyoruz. Onun dışında burs kesintisi yapılmıyor. Devam ediliyor. yüzde yirmi beşte ya da tam bursluysa aynı şekilde devam ediliyor. Ee, mezun olduktan sonra klinikte çalışabilirsiniz. Tabii ki hemen klinikte çalışmak değil, D U S sınavını kazanabilirsiniz. Sonra klinikte çalışabilirsiniz. Özel hastanelerde veya ağız diş sağlığında çalışabilirsiniz. Aslında birçok imkan var elinizde. Bir sürü seçenek var. Tamamen size kalmış dediğim gibi. Bu kendi zevkinize, hedeflerinize, amaçlarınıza göre şekillenecektir. Fakülteyi bitirdikten sonra zaten siz onu seçeceksinizdir. Uzmanlık yapsam mı yoksa normal bir diş hekimi olarak kalmalı mıyım? İşte klinik açmalı mıyım? Devlet hastanesinde çalışmalı mıyım? Gibi şeyleri siz kendiniz zaten bir süre sonra aslında kafanızda belirlemiş ve hedeflerinize yönelmiş şekilde adım atacaksınız. Başarı durumunda şu şekilde bir burs verilebilir. Eğer fakültede birinci sınıfı bitirip birinci sınıfta ilk üçe girildiği zaman e, belirli burslar veriliyor, başarı bursu. Bu şekilde burs alınabiliyor. Başka türlü burs verilmiyor fakültemizde. E, okulumuzun konumu M T A durağının, M T A durağında inip sekiz yüz metre geldiğiniz zaman e, yürüyerek okula ulaşabilirsiniz. Söğütözü, Milli Kütüphane gibi duraklara çok yakın. Aynı zamanda Kızılay'a çok yakın.
Erasmus imkanları da şu şekilde. Sınav sistemimiz komite şeklinde, bizim vize değil. O yüzden yarım dönem uzatarak Erasmus yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Erasmus için bir sürü ülke seçeneği var aslında. Zaten İngilizce dersleri aldığımız için de ekstra haftalık ders programına. O yüzden çok rahat oluyor. Sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. E, yurt dışındaki üniversitelerle de anlaşmalarımız var tabii ki de. Çünkü Erasmus da yapılıyor. Aynı zamanda tabii ki de anlaşmalarımız var. Ee, okulumuzun sitesinde zaten rektörümüzün resmiyle birlikte oradan bulabilirsiniz tıklayarak. Ee, sorularınızı alabilirim. Merak ettikleriniz, diş hekimliği hakkında, fakültemiz hakkında neleri merak ediyorsunuz? Bana sorabilirsiniz, cevaplayayım. Ee, okulumuzun kendine ait bir yurdu yok. Ama e, anlaşmalı yurtlarımız var hemen yakınlarda. Zaten çok yakında yurtlar var. Göreceksiniz geldiğiniz zaman merkezi bir konumda olduğu için. E, belirli e, burs, yani belirli nakitte ya da normal e, parada indirimler de sağlanıyor okula ait olmadığı, sadece anlaşmalı olduğu için ondan da yararlanabilirsiniz. Eğitim ücretimiz K D V dahil altmış üç bin lira, yüzde yirmi beş bursluysanız. Bu sene ücretli fakülteye öğrenci alınmıyor. Yükseköğretim kurumlarının bir kararı bu. Eğitim ücretinin yanında herkes soruyor diğer materyallere ne kadar bir fiyat gerek, ne kadar hani pahalı bir meslek mi? Aslında o şekilde değil. Çok yanlış bir düşünce bu. Diş hekimliğindeki en fazla birinci sınıfta ödeyeceğiniz tutar bin beş yüz bin arası. Tabii ki kitaplarımızı alacağız. Kitaplarımız bu paraya dahil değil ama onlar da en fazla bin tutar diye tahmin ediyorum. Ki sabottalarımız, ansiklopedilerimiz zaten bir hayat, yani bir ömür boyu tüm mesleğinizde sizin işinize yarayacak. O yüzden buna bir zorunluluk ya da işte kullanacağım, bitecek şeklinde değil de tüm ömür boyu aslında sizinleymiş gibi olacak şekilde düşünebilirsiniz alırken. Ee, sınıf ortamımızda herkes birbirini tanımasının sebebi altmış beş kişi olmamız ve altmış beş kişi olmasının sebebi de aslında hocaların teker teker ilgilenebilmesi. Aynı zamanda lab derslerimizde A ve B grubu şeklinde ikiye ayrılmaktayız. Ee, örnek verebilirim. Mesela histoloji laboratuvarımızda da aynı şekilde, tüm laboratuvarlarımızda aynı şekilde fantom, preklinik gibi laboratuvarlarımızda. Örnek vereyim hemen size. Histoloji laboratuvarlarında mikroskop kullanmak istiyorsunuz. Ama mikroskobu bir arkadaşınızda kullanmıyorsunuz. A ve B grubu yaptığımız zaman her öğrenciye bir tane mikroskop düşüyor. Aynı zamanda fantom, preklinik lablarımız için de bu geçerli. Tüm lablarımız için geçerli aslında. Okulun böyle bir avantajı da var. Bunu da değerlendirmenizi isterim.
E, ders çalışmak için e, okulun kütüphanesi bence çok uygun. Özellikle e, odacıklar var. Böyle grupça veya tekli randevu sistemiyle gelindiği zaman çalışılabilecek. Ben gerçekten okulun kütüphanesinden memnunum. Özellikle görevliler. E, iki haftalık süreyle kitap alabilirsiniz. Ansiklopedi veya normal T U S veya D U S kitaplarını kullanabilirsiniz. Sonra geri getiriyoruz iki hafta süre sonra. E, tıp fakültesiyle aynı dersleri görüyoruz. Histoloji, işte patoloji, onun dışında biyofizik, tıbbi biyoloji, anatomi. Yani daha birçok tıbbi ders görüyoruz. Tıpın dersleriyle aynı zorunlu dersleri biz de alıyoruz. Onun dışında kendi alan derslerimiz de oluyor tabii ki. Ortodonti gibi mesela en çok bilinen ders. Onun dışında pedodonti, periodontoloji, endodonti, yani gerçek ağız ve çene cerrahisi. Bu şekilde dersleri de alıyoruz. Birinci sınıfta başlıyor derslerimiz ortodontiden itibaren. Ee, tıp fakültesi mi, diş fakültesi mi gene e, ter, hani sorarsanız nasıl olsun. Ben şunu düşünmenizi isterim. Sizin hedefiniz ne? İleride kendinizi ne olarak görmek istiyorsunuz? Doktor mu yoksa diş hekimi mi? Diş doktoru mu? Onu kendinizin düşünmesi gerek. Daha sosyal bir hayat, daha aktivite dolu bir hayat isterseniz benim fikrim diş hekimliği seçmenizde. Ki ben bunu göz önüne alarak e, seçmiştim diş hekimliğini. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.